Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün sizlerle acil bir video yapacağım. Bu videoyu yapmamın sebebi bazılarınız çok panikledi görüyorum ki onların sorularını cevaplayacağım. Dedim bari bu insanları yalnız bırakmayayım. Hemen teknik analize geçeceğim. Hiç haberleri falan derlemedim. Teknik analiz anlamında baktığımız zaman arkadaşlar bir düşüş yaşıyoruz. Ama bu düşüşü zaten biz 2 gün önce de konuşuyorduk. Bakarsanız şöyle videosu da vardı. Ne diyorduk? RSI'de ve OBV'de yani para akışında sıkıntı var diyorduk. Düşüyor diyorduk. Bir düzeltme yaşayabiliriz diyorduk. Bu da bu düzeltmenin sonucu oldu. Görüyorsunuz şurada bir düşüş yaşadık. Şimdi bazı insanlar gene panik yapmış. Bu arada bazı kanalda boş yorum yapan insanlar vardı. Boş boş yorumlar yapıyorlardı. Onları da engelledim. Onu da söyleyeyim. Yolladım hemen kanaldan. Durmalarının bir anlamı yok. Baktığımız zaman arkadaşlar bu videoda da zaten belki anlatmışızdır. Şöyle bir gösterin. Bugünkü videoda yani çok geriye gitmenin bir manası yok. Bakarsanız şöyle zaten uyumsuzluk olduğunu bakın şuradan belirtmişiz. Uyumsuzluk var. Yani bunları zaten belirtmiştik. Uyumsuzluk oldu. Zaten beklediğimiz bir düşüş. Yani niye insanlar bu kadar panik yapıyor ya da niye sizler bu kadar panik yapıyorsunuz? Ben bunu anlamış değilim. Tamam bir düşüş oldu. Tamam da bu normal bir düşüş. Bakarsanız şuradaki gibi bir düşüş bile yaşamadık. Çok ufak bir düşüş. Bu düşüş nereye kadar devam edebilir? 44.500'de şu an. Bu yüksek ihtimalle buralardan tekrardan toplayacaktır. Ya da en fazla düşeceği yerden maksimum 42 binler olacak. Yani bunun zaten uzun vadede düşmesi çok zor arkadaşlar. Yani eğer buna bakıyorsanız ya da orta vadede ne bileyim bir iki hafta içinde falan. Yani bunları düşünmeyin. Niye? Bakarsanız şu flag formasyonumuz var. Flag formasyonumuzun hedefine gelmemişiz. Flag formasyonumuzun hedefi bizi 60 bin lira götürüyor. Şöyle bakarsak. Şöyle klonlayalım şunu da. Bakarsak şöyle 60 bin lira götürüyor. Daha hedefe gelmemişiz. Hedefe giderken arkadaşlar siz soluksuz bir yükseliş mi bekliyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. 52 bine zaten flag var. Bakarsanız şöyle 52 bin şöyle koyarız. Baktığımızda hedefimiz neresiymiş? 58 bin dolarlara, 57 bin dolarlara hedefimiz var bizim. Daha hedefe gelmemişiz ki. Yani bu insanlar niye bu kadar panik yapıyor ben onu da anlamıyorum. Evet bir düzeltme oluyor tamam işte bu normal bir hareket. Hani bu hareketi şuralarda da görebiliriz. Bakarsan şurada da var. Yani şurada da var. Yani bunların hepsinde o zaman böyle panik mi yapmalıyız? Hemen malımızı mı satmalıyız? Ben bunu anlamıyorum. Yani kısacası beklediğimiz bir hareketti. Ben malımı satmadım, hala tutuyorum. Çünkü dediğim gibi dönüp yükseleceğini tekrardan 58 bin dolarlar 60 bin dolarlara gideceğimizi düşünüyorum. Benim hedeflerim orası. Hedefime gelmemiş. Niye satayım? Panik yapmanın bir manası yok. Onu da geçtiğim Bitcoin dominansa bakıyoruz. Altcoin'ler için hala olumlu. Omuz baş omuz devam ediyor. Hiçbir değişiklik yok. Aynı şekilde geliyorum altcoin'lere. Altcoin'lerde bir düşüş olmuş. Bakın şöyle bakarsanız XLM'de A'dan Z'ye hepsinde bir düşüş var. Tamam doğru. Olabilir de baktığımız zaman mesela linkteki düşüş. Tamam ne olmuş? Kanalın alt kısmına tekrardan değmişiz. İşte burası tam toplama noktasıymış mesela. Bazı insanlar satmış, ben anlamıyorum. Niye satıldı mesela?
Yani bunun altcoin tamam, kanalın altına bakalım. Mum kapatırsa eğer bura gibi değil ama uzun bir süre baktık atıyorum bir günlük mumumuzu aşağı altında kapattık. Tamam o zaman düşünürüz de. Şu anda öyle bir şey yok. Hafif bir düşüş. Niye böyle bir şey yapıyoruz ki? Ben bunu anlamıyorum. Tekrardan bir düşüş olmuş. 29.000 dolara bile gelmemiş. İlk hedefimiz de orası. Ne diye satıldı? Ya bunu kendimize sormamız lazım. Bu nedenle zaten acil bir video atıyorum ya da XLM'de falan, yani hangisine bakarsak bakalım bu arada ciddi bir düşüş oldu tamam da yani bunun sebebi zaten bekliyorduk arkadaşlar, videoyu izleyenler bilir, bekliyorduk biz zaten, beklediğimiz oldu işte, yani uyumsuzluk vardı. Uyumsuzluk sonucunda bir düzeltme yaşadık ki yaşamaya da devam ediyoruz, onu da belirteyim. Bu düzeltme yüksek ihtimalle bir dahaki mumda, şu 8 saat 25 dakika sonraki mumda bitecek. Bunun acelesi ne? Ben anlamıyorum. Buradan tekrardan döneriz. Dediğimiz gibi düşeceğimiz yer maksimum 42.000 dolar. Yani ne olabilir 42.000 dolara düşelim. Geleceğimiz yer alt şeyde linkte zaten gelmiş. En diplerdeyiz neredeyse ki ben daha aşağı ineceğimizi de düşünmüyorum. Yani şuranın altına çok zor gibi geliyor. Dediğim gibi bir haber yok çünkü kötü bir haber yok. Aksine olumlu rüzgar esiyor. Ethereum'a bakıyoruz. Ethereum'da zaten tepelere yaklaşmıştık. Bitcoin'de de uyumsuzluk var diyorduk. Uyumsuzluk çalıştı, düştük. Bunlar gayet normal şeyler. Bakarsak Ethereum'da da uyumsuzluk varmış zaten. Ethereum'daki uyumsuzluk da çalıştı. Şimdi altcoin'leri niye satıyoruz ki? Ben hala anlamış değilim. Bakarsanız zaten rüzgar hala bizim tarafımızda. Mesela DOT. Bakalım arkadaşlar DOT'a şöyle. Bir bakalım. Şu OBV'yi kapatacağım. Daha net görün. Bakarsak şöyle bakın dibimiz burası. Değil mi? Evet, dibimiz burası. Bakarsak şöyle birazdan zaten RSI biraz daha aşağı inerse bakarsak şöyle bu sefer de pozitif uyumsuzluk olacak. Bakalım şöyle. Şuradan yani çok az bir miktar kalmış. Görüyorsun şuraya kadar ki bu da yüksek ihtimalle buraya kadar gelebilir. Neresi oluyor? 21 dolar 74 cent. Fibonacci çektiğimizde falan da zaten çok büyük bir düşüş de yok. Onu da belirteyim. Bizim o zaman derdimiz ne? Yani bunu bir kendimize sormamız gerekiyor. Bu coinlerde mesela aşağı doğru hepsinde bir düşüş gördük. Ya bunlarda panik yapmayın diye atmak istedim bunu. EOS vesaire. Bakalım başka mesela. Bitcoin'de mesela bir Fibonacci analizi yapalım arkadaşlar. Nereye kadar götürebilir bizi? Onu da bir bakalım. Fibonacci şöyle tutalım. Çekelim şuradan en aşağıdan. En yukarı çekiyorsunuz. Şöyle. Bakalım tersleme. Stil. Bu da değil. Bakıyoruz. Bunun düşeceği yerler de zaten 618 bölgesi neresi oluyormuş? 41.969. Buralara kadar düşüş olası olabilir ki bakarsanız zaten şuralardan aşağı inememişiz. Orası da 0.382 bölgesi. Aslında güçsüz bir direnç ve destek bölgesi olarak bilinir bu piyasada. Ya bunları bir kendimize sormamız gerekiyor ilk başta. Niye hemen panik yapıyoruz? Bunları bir soralım. Başka arkadaşlar incelememi istediğim başka. Dash mesela. Dash'e bir bakacağım. Dash çünkü çoğunuzda vardı diye biliyorum. Dash.
Evet, Dash'te mesela güçlü bir düşüş görmüşüz. Baktığımızda ne diyorduk bunda? Zaten diyorduk omuz baş omuz olabilir diyorduk. Bugünkü videoda dedik bunu ya. Bakın bugünkü videoda Dash'in bölümünü açın. Bakın. Hatta gelin burada birlikte videoda izleyelim. Şöyle videolara girelim. Ne demişiz, ne olmuş yani? Zaten olası hareketlerde biz niye bu kadar panik yapıyoruz, ben bunu anlamıyorum. Bakalım şöyle gelin Dash'in olduğu yere gelelim. Şöyle yüklensin. Dash buralarda mı incelemiştik? Yok, buralara yok. Tamam, bakalım şöyle. Evet, buralar bakın bakın. Buyurun Dash işte. Bakın buyurun şöyle ekranda büyüteyim görün. Ya bundan önceki videoyu da açıp bakabilirsiniz ki siz bakın isterseniz. Yani omuz, baş, omuz oluşursa dedik hatta daha yüksek yerlere geliriz dedik Dash'te. Tamam. Tamam bakıyoruz omuzumuz başımız oluşmuş. Yani şöyle silelim hatta bir daha çizelim. Bakarsınız şöyle bakın. Şöyle omuz. Bu başımız. Bakın burada tekrardan da bir omuz oluşuyor. Yani bu şimdi o zaman beklediğimiz bir hareket olduysa biz niye bu kadar acele ediyoruz, ben bunu anlamıyorum. Ya da Bitcoin'de mesela tamam salınım bekliyorduk zaten. Beklediğimiz bir şey oldu. Şimdi niye o zaman bu kadar panik yapıyoruz? Bunu bir ilk başta kendimize sormamız lazım. Gerekiyor. Bakarsak şöyle. Hem flu'a gelmemişiz. Tamam. Şeydeki uyumsuzlukta RSI'deki olmuş. Devam edecek mi? Eder belki. 8 saat 21 dakika var. Dediğimiz gibi yani maksimum düşeceğimiz yerler ama 42.000 dolarlar. Ya bunları belirtmek istedim. Videoyu pek uzatmak istemiyorum. Kısa tutacağım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu siz bilgilenin. Daha doğrusu bazılarınız çok acele etti. Çok panikledi. Onların bir paniği yetişsin diye yaptım. Yani paniğiniz bir giderilsin. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar yani stop olacağımız yerler belli. Neresi belli? <coughs> Bakıyoruz şöyle. Linkte tamam altında bir mum kapanışı yaparsa kanalı aşağı doğru kırar. Sat. Durmanın bir manası yok ama altının inmemişsin ki bile yani. Bunun bakarsak şöyle altına inmemişiz bile. Ya da linki dolar bazında inceleyelim mesela. Şöyle. Linki dolar bazında bir bakalım Binance'ten. Şöyle baktığımız zaman yani altına değmemişiz bile bakın. Dolar grafiğinde, linkin dolar grafiğinde kanalın alt kısmına daha değmemişiz bile. Ya bu panik nereden geliyor ben bunu anlamıyorum. Ki şu an düşüşte olmamız gayet doğal. Neden? Baktığınız zaman arkadaşlar biz bu kanalın şu an düşen kısmındayız. Bakarsanız şöyle ortasının altındayız. Yani bu piyasa için kötü bir şey. Şu ortaya yükselmemiz durumunda ki orayı da belirttik zaten 29.000 dolar. Aşmamız durumunda yüksek hareketler görürüz dedik ama şu an böyle bir panik yapmanın manası yok. Zaten linke bakarsak pozitif bir uyumsuzluk var. Bakarsanız şöyle bakın bir dip diğer dibin üstünde. Şöyle yeşille çizeceğim görün. Burada da bakın bir dip diğer dibin altında ki biraz daha düşerse daha da büyüyecek bu uyumsuzluk. O zaman rüzgarlar bizim lehimize. Yani biz niye burada acele ediyoruz? Bunu bir kendimize soralım.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu arada sorularınız varsa bazı arkadaşlar soruyor bana nereden ulaşabilirim. Arkadaşlar bakın burası TradingView. Buradan şuradan gelip bana mesaj atabiliyorsunuz. Bakarsanız bazı arkadaşlar atmış şöyle. Ya bana mesajlar atabilirsiniz buradan. İlgilenirim. Dediğimiz gibi arkadaşlar acele etmeyin. Panik yapmayın. Sakin olun. Ve son olarak da size iyi günler diliyorum.